Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bir sizlerle birlikte anneannemlerin evini göstereceğim size. Şu anda gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir de site burası. Göstereyim. Burası. Arkadaşlar site burası. Bedir sitesi abi yok. Gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyorum. Bizim şu araba. Dur. Şimdi şifreyi göstermeyeceğim nerede. Belki indirirseniz bulursunuz. Ama kolay. yedi ile başlıyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Ay düşüyordum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar çözüyorum şifreyi. Ay. Kedi. Annem var, korkma dedi demin. Arkadaşlar gidiyorum. Işık yandı. Annem var, anne gözükmüyor. Arkadaşlar gidiyoruz. bir otuz üç dört. Anne bununla farklı bu video.
Ay saate bir bak, merak ettim saati.
Anne videodasın. Sesin gözüküyor.
Sil oğlum o zaman. Ben sana saati sordum sadece.
Anne. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Arkadaşlar iniyoruz. Geldik. Asansörümüz şöyle. Şöyle gösteriyor. Tuşlar var. Asansörde kaldım. Asansörde kaldım blok.
Girme oğlum, saklan, annen görmesin o abur cuburu. Hadi.
Arkadaşlar geldik. Part iki gelecek.
Kapat şunu.
Arkadaşlar seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.